Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ülkemizin mevcut, inşa halinde, ihale aşamasında ve planlama aşamasında olan otoyollarından kısaca bahsedeceğiz. Bu videonun arkasından gelecek videolarda inşa halindeki otoyollardan başlamak üzere tümünü inceleyeceğiz. Evvela mevcut otoyollarımızdan ve ne zaman inşa edildiğinden başlayalım. İlk olarak 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ile başlayıp 1973 yılında tamamlanan Otoyol 1 kodlu İstanbul 1. Çevre Yolu'ndan başlayalım. Bunun 5 kilometresi otoyol, 18 kilometresi bağlantı yolu olup 1. köprü ile birlikte yapılmıştır. Otoyol 2 olarak kodlanan İstanbul 2. Çevre Yolu ise Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ile birlikte açılmıştır. Mahmut Bey'den Kozyatağı'na kadar uzanan 38 kilometrelik bu yol 1988 yılında tamamlanmıştır. Otoyol 3 numaralı Avrupa Otoyolu ise 231 kilometre uzunlukta olup 1987'de yapımına başlanmış ve 1994'te tamamlanmıştır. Edirne Kapı'dan Kapıkule'ye kadar uzanır bu otoyol. Otoyol 4 numaralı Anadolu Otoyolumuz ise en çetrefilli olanıdır. Turgut Özal'ın Kapıkule'den Habur'a otoyol projesinin belki de en önemli kısmı olan bu otoyol 379 kilometre uzunluğundadır. İlk etap olan Gebze-İzmit kısmı 1984 yılında hizmete açılmıştır. Ters taraftan Ankara-Gerede arası ise 1992'de ancak hizmete alınabilmiştir. Gebze'den Çamlıca'ya kadar olan kısım ise 1990'da tamamlanmıştır. İzmit-Adapazarı arası 1991'de, Adapazarı Kaynaşlı arası ise 1992'de tamamlanmıştır. Gerede'den Abant'a olan kısım da sonradan başlanıp yine 1992'de tamamlanmıştır. 1980'lerin başında başlayıp 1992'de tamamlandı diye düşünüyorsanız düşünmeyin. Bolu Dağı Tüneli ise ancak 2007 yılında tamamlanabildi. Bu tünel 3 kilometre uzunlukta olmasına rağmen ancak 20 yılda tamamlanabilmiştir. Kapıkule'den Ankara'ya kadar olan Kapıkule Habur hayalinde şimdi de Ankara Çevre Yolu'ndayız. Yani Otoyol 20'de. 107 kilometrelik bu otoyol 1987'de inşa edilmeye başlanmıştır. İlk etap 1993'te, ikinci etap 1999'da tamamlanabilmiştir ancak. Yine 90'lar, yine 90'lar. Ankara'dan Mersin'in Tarsus ilçesine kadar olan Otoyol 21 ise 432 kilometre ile hali hazırda tamamlanmış olan otoyollar içinde en uzunudur. İhtiyaç sebebiyle bu otoyolun inşasına ilk olarak Torosların zirvesinden başlanmıştır. İlk olarak Pozantı-Tekir arası 1978 yılında başlamıştır. 1983'te ise Tarsus-Çamalan arasındaki kesimin inşasına başlanmıştır. Pozantı-Tekir arası 1984'te açılmıştır. Tekir-Çamalan ise 1993'te. Çamalan'dan güneye Damlama'ya doğru ise 1993'te gidilebiliyordu ancak. Pozantı'dan Ankara'ya doğru Eminlik Kavşağı'na kadar olan esas tünel ve viyadük dolu kısım ise 2009'da açıldı. Eminlik'ten Niğde'nin Kemerhisar ilçesine kadar olan kısım ise 2010'da açıldı. Bu kısımda Konya'ya bağlantı yolu mevcuttur. Kemerhisar'dan Niğde Gölcük'e kadar olan kesim 3 aşamada 2011, 2013 ve 2014'te açılmıştır.
Niğde-Ankara arası ise 2017'de ihale edilmiş ve 3 fazla açılmıştır. Ankara-Acıkuyu arası ve Niğde-Alayhan arası 2020 ortasında açılmış olmasına rağmen bu iki kesimi bağlayan Alayhan-Acıkuyu arası ise 2020 sonunda açılmıştır. Böylece Turgut Özal'ın hayalinin en azından Şanlıurfa'ya kadar olan kesimi 40 yıl sonra tamamlanabilmiştir. Otoyolumuza güney aksımızda devam edersek 51 nolu otoyol olan Mersin-Adana otoyoluna gelmiş oluyoruz. Adana'dan Mersin'in Silifke ilçesine kadar 166 kilometre uzunlukta olan bu otoyolun ilk etabı olan Mersin-Çeşmeli-Adana kesimi 1994 yılında hizmete girmiştir. Kalan kısmı henüz yapılmamıştır, ihale aşamasındadır. Ve Adana'dan Habur'a bizi götürecek olan Otoyol 52'deyiz. 365 kilometrelik bu otoyolun hali hazırda Adana-Şanlıurfa arası yapılmıştır. Otoyolun ilk kısmı Adana-Ceyhan arası 1991'de, Ceyhan-Osmaniye arası 1993'te ve dağları aşan Osmaniye-Gaziantep arası 1995'te tamamlanabilmiştir. Gaziantep-Şanlıurfa arası ise ekonomik sıkıntılar sebebiyle ancak 2009 yılında hizmete alınabilmiştir. Yine bu otoyoldan Hatay'a sapan Otoyol 53 kodlu Toprakkale İskenderun kesimi ise 75 kilometre olup 1995 yılında hizmete alınmıştır. Böylece Kapıkule'den Şanlıurfa'ya kadar olan yaklaşık 1500 kilometrelik otoyol Turgut Özal'ın hayal etmesinden ancak 40 yıl sonra Şanlıurfa-Habur arası eksiğiyle tamamlanmıştır. Biraz da Batı Anadolu'ya dönelim. Otoyol 5 kodlu İstanbul-İzmir otoyolu ile devam edelim. Bağlantı yolları ile birlikte 407 kilometre olan bu otoyol Gebze'den başlayıp İzmir'e uzanmaktadır. Bu otoyol yap işlet devret modeliyle yapılmış olup ilk olarak Altınova-Gemlik arası 2016'da açılmıştır. Yine aynı yıl Osman Gazi Köprüsü'nün tamamlanmasıyla Gebze-Altınova arası tamamlanmıştır. Daha sonra Gemlik-Bursa arası 2017'de, İzmir-Kemalpaşa arası 2017'de, Kemalpaşa-Saruhanlı arası 2018'de, Saruhanlı Balıkesir arası ve diğer kesimler ise 2019'da hizmete alınmıştır. Bu otoyol 22 yıl 4 ay süreyle 2035 yılına kadar Otoyol AŞ tarafından işletilecektir. Otoyol 30 olarak adlandırılan İzmir Çevre Yolu da yine çetrefilli otoyollarımızdandır. 60 kilometrelik bu yolun inşasına 1988'de başlanmıştır. 18 kilometrelik ilk bölüm 1993'te açılmıştır. 90'ların sıkıntılı dönemlerinde 1997, 1998 ve 1999'da açılan küçük kısımları dışında otoyol tamamlanamamıştır. 2006'da yaşanan halk tepkisi sebebiyle iş hızlandırılmış, 2007'de 12,6 kilometresi, 2008'de organize sanayi bölgesine kadar olan kesim tamamlanmıştır. Eklenen kısımlar ile 2014'te Menemen'e kadar ulaştırılmıştır.
İzmir Çevre Yolu'nun güneyden devamı olan İzmir-Çeşme Otoyolu yani Otoyol 32 77 km uzunluğundadır. 1990'da temeli atılmış olan bu yolun 30 kilometrelik Balçova-Urla kesimi 1992'de, son etabı ise 1996'da açılmıştır. Otoyol 33 olarak adlandırılan Kuzey Ege Otoyolu ise 76 kilometre uzunluğundadır. Menemen-Bergama arasındaki bu otoyol yap işlet devret modeliyle yapılmış ve Çandarlı'ya kadar uzatılmıştır. 4 kilometrelik ilk kesimi 2011'de açılmış olup Menemen-Koyundere arası ise 2015'te açılmıştır. Son kısımları 2019 ve 2020 yıllarında hizmete girmiştir. İşletme süresi inşa süresiyle birlikte 10 yıldır. Otoyol 31 olarak adlandırılan İzmir-Aydın-Denizli-Burdur otoyolunun ise yalnızca İzmir-Aydın arasındaki 95 kilometresi açıktır. İlk etabı 1993'te, ikinci etabı ise 1996'da hizmete açılmıştır. Bugünkü son halini ise 2017'deki bakım ile almıştır. Ve kullanımda olan son otoyolumuz Otoyol 7 olarak numaralandırılmış Kuzey Marmara Otoyolu. Bağlantı yolları ile 398 km uzunlukta olan bu otoyol yap işlet devret modeliyle 3 kısımda ihale edilmiştir. İlk kısım Kınalı Odayeri arasında olup 88 km uzunluktadır. Kolin Kalyon Ortaklığı'nın inşaat süresi dahil yaklaşık 8 yıl işleme süresiyle ihalesini kazandığı bu kesim 2021 yılında hizmete alınmıştır. İkinci kısım ise Odayeri Kurtköy arasındaki 95 km otoyol ve bağlantı yolları ile Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü kapsamaktadır. 2013 yılında başlanılan proje 2016 yılında tamamlanmıştır. İşletme süresi 10 yıl 3 aydır. Kurtköy Akyazı arasındaki 169 kilometrelik kısmı ise Limak Cengiz Ortaklığı kazanmıştır. Yaklaşık 7 yıl işletme süresiyle kazanılan ihale sonucu 2020 yılında trafiğe açılmıştır. Son olarak Bursa-Sivrihisar yolunun 34 kilometrelik Bursa Çevre Yolu kesimi ise 2016 yılında hizmete açılmıştır. Böylece tamamlanmış otoyolların sonuna gelmiş olduk. 10 yıllık dilimlere bölecek olursak 1970-1980 arasında 23 kilometre birinci köprü olan 15 Temmuz Şehitler Köprüsü ile birlikte yapılmıştır. 1980-1990 yılları arasında Turgut Özal'ın Kapıkule Habur Otoyolu hayali çerçevesinde 85 kilometre otoyol ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü tamamlanmıştır. Ancak 1990-2000 yılları arasında tamamlanan otoyolların çok ama çok büyük kısmının inşasına 1980'lerde başlanmış, önemli kısmı 1994'e kadar tamamlanmıştır. 1990-2000 arasında 980 kilometre otoyol yapılmıştır. 90'ların sonunda başlayıp 2000'li yılların başını kapsayan buhranlı yıllar sebebiyle 2000-2010 arasında ancak 292 kilometre otoyol yapılabilmiştir. 2010-2020 yılları arasında ise 1182 kilometre otoyol tamamlanmıştır. İnşa halindeki otoyolları anlatmaya da yine Marmara'dan başlayarak devam edelim. İlk otoyolumuz 1915 Çanakkale Köprüsü'nü de barındıran Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Balıkesir otoyoludur. Bu otoyolun Malkara ile Lapseki arasındaki 76 kilometrelik kısmı şu anda inşa halindedir. 1915 Çanakkale Köprüsü ile birlikte planlanandan önce açılması hedeflenmektedir.
İnşa halindeki diğer otoyolumuz ise İzmir Aydın Denizli Burdur Otoyolu'nun Aydın Denizli kesimidir. 163 km uzunluğundaki bu kesimin 140 kilometresi otoyol, 23 kilometresi bağlantı yolundan oluşmaktadır. Yakın zamanda işe başlanmış bu otoyol muhtemelen 2023 yılında açılacaktır. Ayrıca Kuzey Marmara Otoyolu kapsamında Başakşehir'de de kısa bir kesimin inşası sürmektedir. Son olarak ise Avrupa Otoyolu'ndan Yunan sınırına 5 kilometrelik bir bağlantı yolu inşa edilmektedir. İnşa halindeki otoyollarımızın uzunluğu böylece 250 kilometre kadardır. İhale aşamasında ise 6 otoyolumuz vardır. Yine Marmara bölgesinden başlayacak olursak ilk otoyolumuz Kınalı Balıkesir Otoyolu'nun Kınalı Malkara kesimidir. 100 kilometre uzunluğundaki kesim Çanakkale Köprüsü kapsamındadır ve Marmara çevresinde dairesel bir otoyol oluşturulmasına önemli katkı sağlayacaktır. İhale aşamasındaki bir diğer otoyolumuz Antalya Alanya otoyoludur. Antalya, Manavgat ve Alanya'yı birbirine bağlayarak turizm hareketliliğine önemli katkı sağlayacak. Bu yol sonradan tamamlanacak olan Akdeniz Sahil Otoyolu'nun önemli bir parçası olacaktır. Uzunluğu ise yaklaşık 125 kilometredir. Bir diğer ihale aşamasındaki otoyol ise Gerede-Ilgaz Otoyolu'dur. Kapıkule ve Gürbulak sınır kapıları arasında kesintisiz otoyol ağı kurulmasının düşünüldüğü bu otoyol bu hayalin ilk adımıdır. Uzunluğu ise 130 kilometredir. Ankara ve İzmir arasında otoyol bağlantısının kurulmasının planlandığı bir projenin ilk aşaması da Ankara Sivrihisar Otoyolu'dur. İlerleyen aşamalarda ise Sivrihisar ve Kütahya'nın Haymana ilçeleri birer kavşak konumuna dönüşecektir. Ankara Sivrihisar Otoyolu ise 100 kilometre uzunluğundadır. Yine Ankara'dan başlayan bu sefer doğuya doğru Ağrı'ya kadar ilerleyecek olan otoyol ise Erzincan'ın Refahiye ilçesinde Kapıkule-Gürbulak Otoyolu ile birleşecektir. Bu otoyolun ilk kısmı olan Ankara-Delice Otoyolu da ihale aşamasındadır. Uzunluk ise yaklaşık 100 kilometredir. İhale aşamasındaki otoyollarımızın sonuncusu ise Adana-Silifke Otoyolu'nun ikinci aşaması olan Çeşmeli Taşucu Otoyolu'dur. Akdeniz sahil yolunun bir diğer parçası olan bu otoyol ise yaklaşık 70 kilometre uzunluğundadır. Bu otoyolların inşasına 2022 yılına kadar başlanılması planlanmaktadır. İhale aşamasındaki otoyollarımızın toplam uzunluğu ise 630 kilometre kadardır. Son olarak planlama aşamasındaki otoyollarımıza gelelim. İlk olarak en kısa sürede tamamlanacak gibi görünen Çanakkale Balıkesir Otoyolu'na bakalım. Bu otoyol Çanakkale Köprüsü'nün devamı niteliğinde olup Balıkesir'de Gebze-İzmir Otoyolu'na bağlanacak. Uzunluğu ise 120 kilometre kadardır. Trakya'da inşası devam eden Çanakkale Köprüsü ile Avrupa Otoyolu'nu birbirine bağlayacak olan 110 kilometre uzunluğunda Havsa-Kavakköy Otoyolu ile ihale aşamasındaki Kınalı Malkara Otoyolu'nu Yunan sınırına bağlayacak 65 kilometre uzunlukta Malkara-İpsala Otoyolu projesi de planlanan otoyol projeleri arasındadır. Ankara-İzmir arasındaki otoyol projeleri çerçevesinde Sivrihisar'dan Turgutlu'ya kadar olan 710 kilometrelik kesim de planlama aşamasındadır. Çandarlı Otoyolu ile Gebze-İzmir Otoyolu'nu Soma'dan bağlayacak olan yaklaşık 50 kilometrelik otoyol ile Manisa etrafında bir daire oluşturulacaktır.
Aynı şekilde Bursa Yenişehir'den Antalya'ya kadar uzanan Bursa-Antalya otoyolu da planlama aşamasındadır. Yaklaşık uzunluk 430 kilometre kadardır. Yine bu hat üzerinde Bozüyük'ten Sivrihisar'a da bir otoyol planlanmaktadır. Bu otoyol Bursa-Eskişehir-Ankara hattı üzerinde olup 145 kilometre kadardır. İzmir-Antalya otoyolunun Denizli-Antalya arasındaki kısmı da planlama aşamasındadır. Bu otoyol da 140 kilometre kadardır. Afyon-Konya-Niğde otoyolu ise 380 kilometre kadar olup yine planlama aşamasındadır. Ankara'nın batısında kalan son iki otoyol projesi planı ise Alanya Taşucu Otoyolu ile Düzce Filyos projeleridir. Düzce Filyos Limanı otoyol projesi Anadolu Otoyolu ile Filyos Limanı'nı birbirine bağlayacak olan 120 kilometre uzunlukta bir otoyoldur. Filyos Limanı tamamlandığı için muhtemelen yakın zamanda ihaleye çıkar burası. Alanya Taşucu Otoyolu ise Dağlık Akdeniz sahil yolunu düzleyecek bir projedir. Uzunluğu ise 200 kilometre kadardır. Ankara'nın doğusundaki otoyollara ilk olarak Hatay'da İskenderun'dan Suriye sınırına planlanan iki otoyol ile başlayalım. İlki İskenderun-Hatay-Reyhanlı otoyolu olup 60 km uzunluktadır. İkincisi ise 40 km uzunluktaki 4 yol Hassa otoyoludur. Turgut Özal'ın hayalinin son kısmı olan Şanlıurfa Habur otoyolu ise 330 km uzunluktadır. Irak savaşlar sebebiyle toparlanamadığı için gündeme alınamamıştır bir türlü. Bir diğer otoyolumuz ise Viranşehir-Ağrı otoyoludur. Güneydeki şehirlerimizi Doğu Anadolu ve oradan da İran, Azerbaycan ve Gürcistan'a bağlayacak bu otoyol planı 500 km uzunluktadır. Diyarbakır'dan Rize'ye uzanacak otoyol projemiz ise Erzurum'dan geçecek olup 350 km uzunluktadır. Ankara-Samsun otoyolunun Delice-Samsun kesimi ise Çorum ve Merzifon'dan geçmekte olup 250 kilometre kadardır. Bu otoyola Bafra-Ünye arasında 130 kilometrelik başka bir kısım eklenecektir. En çılgın otoyol projemiz ise Bolu-Gerede ile Ağrı-Gürbulak sınır kapısı arasındaki 1100 kilometre uzunluktaki otoyoldur. Bu otoyolun ilk kesimi olan Gerede-Ilgaz kesimi ihale aşamasındadır. Son otoyol planımız ise Kırıkkale-Delice ile Erzincan-Refahiye arasındaki yaklaşık 400 kilometrelik kesimdir. Bu otoyolun ilk kısmı Ankara-Delice arasındaki kısım ihale aşamasındadır. İkisi birlikte yaklaşık 500 kilometre etmektedir. Ayrıca bunların dışında Trabzon'dan Malatya'ya, Malatya'dan Niğde'ye, Şanlıurfa'dan Suruç'a, oradan Suriye sınırına, Erzurum'dan Ardahan'a, oradan Gürcistan sınırına ve Sivas'tan Diyarbakır'a otoyollar da düşünülmektedir. Özetleyecek olursak ilk otoyolumuzun açıldığı 1973 yılından 2021 yılına kadar 2928 kilometre otoyol yapılmıştır. Bunlar tamamlanan otoyollarımızdır. Şu anda inşa halindeki otoyollarımız ise Marmara ve Ege'de toplam 250 kilometre kadardır. Çoğu İç Anadolu ve Akdeniz'de yer alan ihale halindeki otoyollarımız ise 630 kilometre kadardır. Planlanan otoyollarımızın uzunluğu ise 3426 kilometre kadardır. Yukarıda bahsettiğimiz ayrıca düşünülenler hariç. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Esen kalın.